Herkese merhaba, ben diyetisyen Bengü Burcu İpek. Kanalıma hoş geldiniz diyerekten çok mühim ve güzel ve gizli ve çok fazla dile getirilemeyen, bazen sıkınılan edilen bir konuyu konuşmak istiyorum. Bugün 7 maddede Ramazan'da neden kabızlık yaşıyoruzu konuşacağız. Dolayısıyla buna 7 tane de çözüm sunacağım. Belki arada 7'den fazla çözüm gibi bir sürprizle de karşılaşabilirsiniz. Akış içerisinde neler gelecek, anda kalacağız, neler olacak hiçbirimiz bilemeyiz. Anda kalırsak bu arada bağırsaklar biraz daha rahat çalışabiliyor, onu da ekleyebilirim. Dediğim gibi mucizelerle dolu 7 madde belirliyor ve bazen 10 madde sunuyorum. Şimdi yetersiz su içmek, yeterli su tüketmediğinizde kilo başına en az 30 milim diyoruz. Bunu tamamlamadığınızda bağırsaklarınızın çalışmasını beklemeyiniz lütfen. Herkes kilosu başına 30 milim en az olacak şekilde sıvısını tamamlıyor, suyunu. İftardan sonra çayı bardak bardak içerseniz sıvı alımını desteklemiyor, tam tersi atılımına sebep oluyorsunuz. 3 bardak okey içebilirsiniz. 3 bardaktan sonra içtiğiniz her çay için ekstradan bir bardak daha su ilavesi yapmaya çalışın. Uzun süre aç kaldık. Bir anda öğüne oturup tek bir defada ara vermeden yemiyoruz. İftarı iki kısma bölerek yapıyoruz. İlk başta başlangıcınız var. Sonrasında ana yemek kısmına geçiyoruz. Başlangıç kısmında ise çorba olabilir, bir dilim peynir, zeytin vesaire olabilir, Ramazan pidesi alabilirsiniz, bir avuç içi kadar vesaireyle yaptınız. 10-15 dakika ister ibadetinizle, ister muhabbetinizle, ister tabak değiş tokuş vesaireyle aralığı tamamlayıp sonra ikinci kısma geçmeye çalışıyorsunuz. Her gün doymam diyerek lütfen ete abanmayalım. Haftada 2 defa kırmızı etten fazla et tüketmemeye çalışıyoruz. Ama kuru baklagilleri en az 2 defa ekleyelim istiyoruz. Bunu ekleyebilirsiniz. Tabaklarımıza, sofralarımıza pişmiş sebze mutlaka ekliyoruz. Burada ana yemeğinizin ne olduğu hiç önemli değil. Yemeğin yanına, her yemeğin yanına küçük bir kap pişmiş sebze ekleyin. Salata grubu ayrı, o olsun. Çiğ sebzeniz de olsun, pişmiş sebzeniz de olsun. Sebze, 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 her taraf rengarenk olsun ve bağırsaklarınız coşsun. Hemen geçiyoruz diğer maddeye. Yeterince çiğnememek. Ağzımıza aldığımız her lokmayı en az 20-25 defa öğütmemiz, sindirmemiz gerekiyor. Çiğnememiz gerekiyor çünkü ne gelecek? Birazdan sindirim dediğim olay gelecek. Mekanik sindirim başlıyor ağızda. O yüzden küçük parçaları ufalayarak midenize gönderirseniz hem mideniz rahat eder hem de bağırsaklarınız yediğiniz şeyleri daha iyi tanır. O anlamda rahatlatmış olursunuz. Geliyoruz son maddeye. Hareketsizlik. Çok önemli. Hareket etmediğiniz zaman bağırsaklarımız da birer kas grubu aslında, unutmayalım. Yeterince çalışma noktasında sıkıntı yaşayabiliyorlar. Dolayısıyla günde 30-45 dakikanın altında kalmayacak şekilde kardiyo, yürüyüş, bisiklet sürme, koşu yapma, evde yapabileceğiniz dans, lesliler vesaire. Her şey havada uçuşabilir. Hepsi kabul. Bunları yapamıyorsanız da pilates, yoga gibi bölgesel, özellikle karın bölgesini çalıştıran hareketler yapmak. Bunu da yapamıyorsanız hiç bir ılık su yardımıyla veyahut da bir masaj yağıyla karın masajı yapmak. Bunlar dışında Ben yemek yiyorum, bütün bunlara dikkat ediyorum ama yine bir hazımsızlık, sindirim problemi yaşıyorum diyorsanız da ondan sonra iftardan sonrasında bir 30 dakika geçtikten sonra bir fincan rezene veya kimyon çayı da ilave edebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Ama bütün bunlara uymadan şunu yaparsam olur mu demeyin çünkü ana taslağımız, ana maddelerimiz, en önemli şeyler bunlar. Bunlara dikkat ettikten sonra yine bir sorun, sıkıntı yaşarsanız bunun için ayrı bir özel bakılması gerekir. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Bir de unutmadan şunu demek istiyorum. Lütfen emek sarf ettiğim bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve paylaştığım videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanal bildiriminizi açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere.